Filiz Akın, gerçek adıyla Suna Akın, iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Ankara'da doğdu. Türk sinemasının unutulmaz yıldızlarından biri olan Akın, zarafeti ve yeteneğiyle tanınır. T E D Ankara Koleji'nde eğitim aldıktan sonra, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Arkeoloji Bölümünde okudu. bin dokuz yüz altmış iki yılında Artist dergisinin düzenlediği yarışmayı kazanarak sinemaya adım attı. İlk filmi, Akasyalar Açarken, ile büyük bir çıkış yaptı. Kariyeri boyunca, Gurbet Kuşları, Kader, Ankara Ekspresi, Umutsuzlar ve Tatlı Dillim gibi birçok önemli filmde rol aldı. Filiz Akın, bin dokuz yüz altmış dört yılında yapımcı ve yönetmen Türker İnanoğlu ile evlendi ve bin dokuz yüz altmış beşte oğlu İlker İnanoğlu doğdu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte İnanoğlu'ndan boşandı. bin dokuz yüz seksen ikide Leon Bubi Rubinstein ile evlenip Paris'e yerleşti, ancak bin dokuz yüz doksan üçte boşandı, bin dokuz yüz doksan dörtte dönemin MİT Müsteşarı Sönmez Köksal ile evlendi.